Abi merhaba.
Merhaba.
Bugün aslında bol soru işaretlerinin olduğu, çok konuşulmayan, farklı görüşlerin de olduğu bir konudan değinmek istiyorum. Ağır hipospadiaslı olgularımızda biz hormon analizi yapalım mı? Buna gerek var mı? Gerek varsa hangi hastalarda var? Bununla ilgili bir özet geçebilir misiniz?
Evet, bu konuyu gerçekten konuşmayı çok arzu ediyordum. Çünkü bu bizim hekimlerin, uzmanların kendi aralarında da çok tartıştığı konulardan bir tanesi. Bizim ameliyatı düzgün planlayabilmemiz açısından da çok büyük bir önemi olduğunu düşünüyorum. O nedenle bunu gündeme getirmek ben de istiyordum. Bununla ilgili pek çok yazı var literatürde. Bunlardan bir tanesini kısaca özetlemek isterim burada. Hekim arkadaşlara da bir yol gösterebilmesi için. Bu makalenin ismini de ayrıntılarını da web sayfamızda paylaşabiliriz.
Link koyarız, evet.
Bu uzmanlar büyük bir hipospadias grubunu incelemişler. 1789 hasta, 2000'e yakın hasta. Bu hastalar içerisinde 123 tanesinde bakmışlar ki dosyalarına hiç genital muayene yapılmamış ilk gören hekim tarafından. Ancak hipospadias olduğu bir şekilde söylenmiş. Buradan ilk muayenenin ne kadar önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Birincisi bu. İkincisi, bu hastalar içerisinde 1700 küsür hastanın içerisinde 130 tanesi proksimal hipospadias. Eğer oranlayacak olursak proksimal hipospadiasın bütün hipospadiaslar içerisindeki oranı çok da yüksek değil. Fakat çok önemli, çok özellikli bir grubu kapsıyor bunlar. Çünkü bu çocuklarda çoğunlukla en az 2 ameliyat, bazen 3 ameliyat, bazen daha fazla sayıda ameliyatı planlamamız gerekiyor. İlginç olan şeylerden bir tanesi bu yayında benim çok dikkatimi çeken, bu hastaların yaklaşık üçte birinde 6 aydan önce uzman hekim tarafından hiç muayene yapılmamış. Yani 6 aydan daha sonra gelmişler bu hastalar. Burası çok önemli çünkü biz bu hastaları çok erken dönemde görmek istiyoruz. Çünkü ilk ameliyatını 6. ayda planlamak istiyoruz proksimal hipospadias'ta. Fakat bu 6 ay boyunca hasta oyalanıyor ve eğer bu sırada bir hormonal test yapılmak isteniyorsa da bu gecikmiş oluyor. Burayı vurgulamak isterim. Ve ne gibi testler yapmak gerekebilir bu hastalarda ve niye yapmamız gerekiyor? Çünkü distal hipospadias'a oranladığımız zaman proksimal hipospadiasların pek çoğunda bazı hormonal düzensizlikler, eksiklikler söz konusu olabiliyor. Daha önceki terminolojiyle interseks dediğimiz belirsiz cinsiyetli hastaları hipospadiastan, proksimal hipospadiastan ayırt edebilmek için bu testler gerekli. Ve hatta erkek bebek olarak büyütülmesi gereken proksimal hipospadias olguların önemli bir kısmında da aynı intersekslerde olduğu gibi bazı hormonal bozuklukların bulunabildiğini biliyoruz. Bu testleri biraz geniş kapsamlı yapmak lazım ama ana testlerimiz kabaca adrenokortikotiroid hormon seviyesini ortaya koymak, antimüllerian hormonu ortaya koymak, androstenedion, kortizol gibi böbrek üstü hormonlarını ortaya koymak, dehidroepiandrostenedion bunlar içerisinde önemlisi, dehidrotestosteron, estradiol, folikül stimüle edici hormon, lüteinleştirici hormon, 17 hidroksiprogesteron grubu hormonlar ve testosteron seviyelerine bakmak gerekiyor. Bunlarda bir bozukluk varsa analizi birazcık daha genişletmek gerekebiliyor. Örneğin karyotip analizi yapmak gerekebiliyor kanda. Kromozomal mikroeseyler gerekebilir. Multigen panelleri gerekebilir. Bazı spesifik genlere bakmak gerekebilir. Fakat bunların tartışmasını çok buraya getirmek istemiyorum. Bu bozukluklarla birlikte en sık gördüğümüz şeylerden bir tanesi inmemiş testis. Hastada inmemiş testis varsa hele, yani proksimal hipospadiastaki bir hastada inmemiş testis varsa, bazen inmemiş testis olmayabilir, aldatıcı bir görüntü olabilir. Skrotumlar birbirlerinden ayrık olduğu için testisler daha yukarıdaymış gibi görülebilir. Fakat bunları da bu şekilde yorumlamadan önce sanki inmemiş testis varmış gibi bu grupta da özellikle endokrinolojik incelemeleri yapmak önemlidir, gereklidir diye düşünüyorum. Hastalarımız için özetlemek gerekirse proksimal hipospadias dediğimiz şey ağır hipospadias dediğimiz grup. Yani hem peniste ciddi bir eğrilik olacak hem de işeme deliği çok aşağıda olacak. Bu grup hastalarda bir endokrinolojik analiz istiyoruz. Çocuk endokrinologları tarafından bu hastaların görülmesini ve bu analizlerin yapılmasını istiyoruz. Birinci özetimiz bu. İkincisi de hipospadiaslı bütün hastaları biz 6 aydan önce bebeklik döneminde mutlaka görmek istiyoruz ki operasyon planlamasını ve eğer gerekiyorsa endokrinolojik incelemeleri 6 aydan önce yapabilelim.
Hipospadiası ilk gören hekim genelde çocuk üroloğu olmuyor.
Olmuyor, evet.
Bu nedenle de çok da tecrübeleri olmadığı için ağır bir hipospadias hastasını sadece deliği yukarıda diye buna hafif hipospadias deyip biraz gecikmiş bir şekilde bize başvurmasına sebep olabiliyor.
Kesinlikle. Evet. Evet. Evet.
Bu nedenle biz her hastayı, her hipospadias hastasını mutlaka erken dönemde doğduktan hemen sonra doğru ameliyat planlaması için hemen görmek istiyoruz.
Evet. Evet. Görmek istiyoruz. Evet. Tam olarak böyle.
Başka eklemek istediğiniz bir şey yoksa görüşmek üzere abi.
Teşekkür ediyorum.